So I exist in this wasteland, hunted by scavengers.
Yazları yakıcı sıcak, kışları dondurucu soğuk. Varlığına hem sevinip hem üzüldüğümüz nadir ironi araçlarından biri tartışmasız güneş. Küresel ısınma, sera etkisi, bunaltıcı çöl sıcakları. Son yıllarda sıkça duyduğumuz kavramlar. Peki sıcaklık artınca ne olur? En temelde suyumuz buharlaşır. Dünyanın ortalama sıcaklığı iki dereceden yukarı çıkar ve dünyada çöl sıcakları başlar. Basit olarak küresel ısınma karbondioksit gibi ısıyı tutan gazların atmosferde artmasıyla oluşur. Atmosferde sera gazlarının da artmasıyla dünya üzerindeki ortalama yıllık sıcaklığın artmasına denir. Tamam olsun, ne var yani? Klimam var, sorun yok. Evet ama içme suyu insanın yaşamını sürdürebilmesi açısından hayati önem taşır. Bu durumda güneşin ısı ışınlarını kırmak için güneşe perde çekmeniz gerekir. Fakat güneş, dünya, gezegenler ekseni o kadar kusursuz bir mesafeyle uyumlu dizilmiştir ki sizin güneşi biraz geriye almanız dünyayı buzul dağlarıyla kaplar. Tam tersi içinde dünyada volkanik patlamalar, aşırı ısınmadan kaynaklı yaşanmaz bir gayzer küresine döndürür dünyayı. O zaman bilimin işi atmosferin içerisinde önlem alabilmektir. Güney Afrikalı bilim adamları güneşi karartmayı planlıyor. Küresel ısınmayı engelleyebileceklerini öngörüyorlar. Cape Town Üniversitesi'nde çalışan bilim insanları, küresel ısınmanın su kaynaklarına vereceği yıkıcı etkiyi azaltmak adına güneşi karartacaklarını açıkladılar. İngiliz Independent haberine göre su talebi iki bin elliye kadar yüzde elli beş artış gösterebilir. Peki nasıl güneşi karartacaklar? Söz konusu araştırmaya göre atmosfere küçük parçacıklar halinde büyük miktarlarda kükürt dioksit gazı salarak güneş ışınlarını kırmayı hedefliyorlar. Birçok bilim insanı bahsedilen projenin çözüm olamayacağını savunmakta. Neticede atmosfere doğal miktarın dışında kökünde zehir bulunan kükürt dioksit gazı pompalamak biraz endişe verici. Yani eğer tek çözüm buysa, ki her zaman bilimde alternatif fikirler çıkar, temkinli ve iyi hesaplanarak optimal dengeyle uygulanmalıdır. Aslında güneşi karartmak yerine dünyadaki tüm insanların kişisel zevklerinden kademeli olarak feragat etmeleri dünyadaki sıcaklık ortalamasını elbette düşürecektir. Kişisel ihtiyaçlarla dönen global dünyada bu ihtiyaçları karşılamak için endüstriyel fabrikalar, kişisel elektronik cihazlarımız, en başta kozmetik ürünler, otomatik ve mekanik tüm aksamlar doğru kurallarla kullanılabilirse elbette ki zehirli gazlar atmosferde asla tutunamazlar.
Bir sonraki buluşmamız tekrar bilimin ışığında öğrenmek için olacak. Fikirler bulaşıcıdır dostlar. Hoşça kalın.